Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yine mükemmel bir video ile birlikte sizlerleyiz. Şu anda Mersin'deyiz arkadaşlar. Ve woohoo! Mersin'de mükemmel lezzetleri tadacağız bugün. Mükemmel. Heyecandan tüylerim diken diken. Yıllardır bu anı bekliyorum. Mersin'de sokak lezzetlerini bekliyorum ve şu anda Mersin'de en güzel lezzetleri birlikte tadacağız. Arkadaşlar şimdi gideceğimiz yer...
Tarsuslu Murat Usta'ya çorba içmeye gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, burayı ben internette çok gördüm ama ilk defa deneyeceğim. Bakalım şu anda onu denemeye gidiyoruz ve tam tamına bir dakikamız kaldı. Arkadaşlar Tarsuslu Murat Usta'nın yerine varmış bulunuyoruz. Heyecanlı mısın? Heyecanlı mısın?
Vallahi heyecanlıyım çünkü çok güzel gözüküyor ve nasıl bir lezzet çok merak ediyorum.
Çok güzel gözüküyor. Evet bakalım.
Tahin, ezogelin çorbası, mercimek çorbası, baharatlar.
Evet, çorbalarımız hazır.
Biz çok duyduk sizin adınızı ve merak ettik. Sonunda geldim. Ben Amerika'da çekiyorum aslında video.
Evet. Evet.
İlk defa e, Türkiye'de sokak lezzetleri yapıyorum.
Türkiye. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bizi zaten Türkiye'nin bütün gurmelerinin uğrak yeri burası. Bizim bin dokuz yüz seksen birden beri marka tescilli Mersin'e ait olan ve benim şahsıma ait olan Tarmer karışık çorba hazırlayacağım. Genelde benim burada en çok yenilen çorbaların başta Tarmer karışık çorba. Yani açılımı da Tarsus Tarı, Mersin'in Meri. Tarmer karışık çorba. Şu anda hazırlıyorum. İçerisinde gördüğünüz gibi salçalı soslu tavuk suyu, mercimek. İçerisinde mercimek, salçalı soslu pirinçli tavuk suyu, içerisinde tavuk göğsü ve nohut. Bu şekilde maydanozlarımızı giriyoruz. Baharatlarımız bu tezgahta gördüğünüz tüm baharatlar bu çorbanın içerisinde mevcut. Onları mutlu edebiliyorsak ne mutlu bize. Baba mesleği bu. Babadan oğula, dededen de toruna.
Bura kaç senedir açık demiştin abi?
bin dokuz yüz seksen birden beri de ben hazırlıyorum. Sabahleyin üçte, üç buçukta dükkandayız. Saat beşte servisimiz başlar. altıdan sonra servisimiz kapalı.
Yok, biter. Sana bırakıyoruz o zaman biz.
Size de bir çorba hazırlayın.
Okey.
Tamam.
Evet, bir şey diyeceğim. Normalde bu arada normal şartlarda yiyeceğim bir şey değil benim. Ben çorbada sadece mercimek yiyebiliyorum. Tadı çok güzel. Ciddi söyleyeyim, tadını kötü bekliyordum. Beklediğimden çok çok iyi. Yandım. Oho. Bu kadar şeyin karışıp tadının bu kadar güzel olması çok şaşırtıcı bence. Ekmeği ağzınıza atıyorsunuz. Şuradan bir kaşık alıyorsunuz. Ve reflünüzü azdırıyorsunuz. Dene bakalım. Şu şekilde alıyoruz.
Hmm, Hint usulü çok lezzetli bir çorba içiyormuş gibi hissediyorum. Çok fazla karışık baharat var ya.
Evet bak mantıklı.
Yani onlar çok her şeyi aşırı baharatlı yaptığı için, ki ben çok severim şahsen. Çok güzel bir birleşme olmuş. Yani net bu çorbayı sürekli gelip içmek isterim.
Bugün çok yere gideceğimiz için çok fazla her yerde abartmak istemiyoruz.
Ve kahvaltı yapmadan geldik.
Ve bir günde çekeceğiz tüm videoyu ve tüm mekanlara bir günde gideceğiz. Hmm.
Çok beğendim.
Ben de çok beğendim.
Gerçekten.
Vallahi çok beğendim.
Özlerim yani ben bu çorbayı. Özlerim. Geliriz yine.
Artık tattan özleyeceksin. Çok güzel. Mersin'e gelirseniz mutlaka deneyin arkadaşlar burayı. Mutlaka.
Müşterilerimizin sağlığı bizim için önemli dedi. O yüzden biraz daha az koydu baharatı. Kesin gelin.
Çok beğendik arkadaşlar. Mutlaka gelin. Mutlaka. on üzerinden dokuz buçuk.
Dokuz buçuk.
Afiyet olsun.
Abi çok teşekkür ederim.
Ne demek?
Biz çok beğendik gerçekten.
Teşekkür ederim.
Abartmadan. Senin zaten bin dokuz yüz seksen birden beri bu işi yaptığın belli.
Evet, seksen birden beri inşallah.
Bayıldık valla. Ellerinize
Evet.
Sağ olun.
kollarınıza sağlık.
Ben bu kadar şeyin bu kadar karışıp bu kadar güzel bir lezzet olacağını düşünmüyordum.
Tahmin edemiyordunuz değil mi?
Ama tahminimden çok farklı çıktı. Çok beğendim.
Çok sağ olun.
Elinize sağlık. O zaman yine görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Biz kesin yine geleceğiz yani.
Yine geleceğiz, evet.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz herkesle.
Ellerinize sağlık.
Çok sağ olun.
Arkadaşlar harbiden çorba inanılmaz yani. Mersin'e gelip mutlaka Tarsuslu Murat Usta'nın yerine uğramanız gerekiyor. Bakın mutlaka bu çorbanın denenmesi lazım çünkü hiçbir yerde denemediğiniz bir tat. Hiç beklemediğim bir tattı ve çok beğendim. Ezgi de çok beğendi. Ve şimdi de şifa gerçekten.
Şifa, şifa.
Ve şimdi de arkadaşlar tantuni yiyeceğiz. Tantuni, Mersin'e gelmişiz. Tantunisiz olur mu dedik ve tantuniciye doğru yola çıkıyoruz.
En sevdiğim.
Let's go! Evet arkadaşlar, şimdiki mekanımız Borsa Tantuni.
Ben lavaş istiyorum. Açık ekmek istiyorum.
Kutlamıyorum.
Ben de açık istiyorum. Biz bir tane de tereyağlı yoğurtlu alalım. Denemek için denememiz lazım bunu da. Yoğurtluyu denemen lazım.
Tantuniye hayır demeyeceğim. Ben, ben açık çay istiyorum.
İçecek ayran alalım.
Büyük varsa büyük.
Arkadaşlar tantunileri söyledik. Heyecanla bekliyoruz. Ezgi sen ilk defa mı tantuni yiyorsun? Mersin'de ilk defa yiyorsun.
Mersin'de evet, ilk defa.
Allah'ım ya çok şanslısın biliyor musun?
Ve aşırı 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 sevdiğim bir lezzet.
Çok şanslısın çünkü yanında yanında benim gibi bir gurme var. Arkadaşlar masamız şu şekilde. Şurada lahana ve üzerine yoğurt dökülmüş e, ıspanak mı bu?
Roka.
Yani roka, salatamız, turşumuz, biberimiz, domatesimiz, limonumuz ve arkadaşlar açık ayrana bakar mısınız nasıl geldi? Tat bakalım açık ayranı güzel mi?
Güzel.
Bence okey. Yoğurtlu lahana ilk defa gördüm bu arada. Hmm. Beğenmedin mi sen? Ya ben yoğurtla sosu beğendiğim için.
Yani birleşmemiş.
Arkadaşlar açık ekmek dedikleri şöyle lavaş şeklinde geliyor. Yoğurtlu da şu şekilde geliyor. Yoğurtlu benim üniversite yıllarımda hep favorimdi bu arada.
Aa, tantuni beyti gibi bir şey.
Yani başka yerden bilmeyenler öyle şeyler söylüyor.
Hiç yemedim.
<laughs> Ama bunun adı yoğurtlu tantunidir asıl.
İstanbullulara laf mı?
Nasıl buldun? Beğenmedin mi? Ne diyorsun?
Beni linçlerler mi?
Hayır canım, sen fikrin neyse onu söyle.
Beğenmedim.
Aa.
Asıl sen ne düşünüyorsun?
Ya bence güzel.
Şimdi yoğurtluyu deniyorum. İlk defa hayatımda. Sen bunu yani çok mu yiyordun?
Hı hı. Güzel mi?
Güzel.
Evet, yoğurtlu tantunisi güzel. Beğendik. Ezgi normal buldu. Daha iyisini yedim dedi.
Ben ilk defa Mersin'de yiyorum. Ben İstanbulluyum.
İstanbul'da yedim dedi.
İstanbul'da bundan daha iyisini yerirseniz çok
Oradan yemeği daha. Ben ben çok beğendim.
Beni linçlemesinler burada.
Ama sizin şeyiniz çok güzel.
Neyimiz? Bilmiyorum.
Yoğurtlu tantuniniz inanılmaz. Sen tantuniyi sevmiyor olabilir misin?
Aşırı severim yani.
Çok sağ olun, elinize sağlık.
Sağ olun. Şu an beni kalpten fethettiler.
Vay, çok iyi.
Hmm. Kalp kalp. Sözlerimi geri alıyorum.
Valla ben yoğurtlu tantunisini çok beğendim. Ama lavaşta wow dedim mi demedim ama güzeldi. Kötü demiyorum.
Ya ben bir İstanbul olarak beyti çok severim. Ama tantuniyi bu formda ilk defa yedim. Ama bence tantuni klasik olmalı. Dürüm. Limonla. <gasps> O zaman rota oluşturuldu.
Dur. Puanını ver.
Tantuni aşırı severim. Çok iyi yapan yerlerde yedim. Mersin'de ilk defa yiyorum. Puanım altı.
Ben de on üzerinden sekiz veriyorum. Bence güzel bir tantuniydi.
Çalışanlar falan çok güzel bu arada.
Evet, çok herkes çok güzel.
Mekan, mekan çok güzel, çok temiz. Dekorasyon çok güzel, çok ilgililer.
Evet arkadaşlar, buradan çıktık. Başka bir tantuniciye daha gideceğiz şu anda. Mersin'de ilk defa tantuni yiyor çünkü.
Burayı bize lokaller önerdi şu anda gideceğimiz yere. O yüzden bakalım.
Evet, şimdi de diğer bir yere gidiyoruz. Ee, hazırsak devam edelim yola. Lezzet durağı, Mersin lezzet durağımız devam ediyor arkadaşlar. Bir sonraki tantuni lokasyonumuza geldik. O da sahilde bir yerdeymiş.
Çok güzel.
Nasıl hissettiriyor sana Mersin?
Palmiye olan her yer bana çok güzel hissettiriyor. Ben burayı Antalya'ya benzettim.
Evet.
İlk kez geliyorum ama böyle çok.
Biraz Los Angeles vibe'ı da yok mu? Palmiyeler, deniz, palmiyeler, deniz. Los Angeles işte. <laughs> Bir sonraki lezzet durağımız Yasin Usta arkadaşlar. Orada gömdün tantunileri ama hala tantuni istiyor canım.
Evet, yorumlayacağız. Bakalım bu nasıl bir tantuni çıkacak.
Hadi bakalım, let's go. Yine açık ekmek söyledik arkadaşlar. Ezgi yoğurtlu sevmiyor çünkü.
Yani yoğurtlu sevmiyor değil, ilk defa denedim hayatımda. Bence tantuni klasik olmalı. Yani yoğurtlu tantuni bence olmamış birleştirince. Kötü değil ama ben klasikçiyim.
Evet, güzel güzel. on tane tantuni gezmeyeceğiz. Bu son tantunicimiz. Hepsini gezemeyeceğiz çünkü.
Evet.
Çok teşekkür ederiz kardeşim.
Aa, aynı şeyler geliyormuş.
Aa, burada da geliyor bak. Bu şey mi? Yoğurtlu lahana bayağı ünlü mü bu tantuni'de verilen? Aa. Şaka mı bu? Nasıl görünüyor?
Çok güzel görünüyor.
Hadi dene o zaman. Ben şu an senin görüşlerini almak <laughs> istiyorum.
Hmm, çok güzel kokuyor.
Oh my goodness.
Yasin Usta'ya sevgiler. Çok güzel. Çok beğendim.
Oo. Şöyle göstereyim size. Gayet güzel. Sen turşu seviyor musun?
Severim ama sen daha çok seviyorsun.
Ben daha mı çok seviyorum? Abi afiyet olsun, hoş geldiniz. Çok güzel. Ay. Bayağı güzelmiş. Biz yiyoruz ama bitti sanmayın. Daha nerelere gideceğiz bugün? Kaç puan veriyorsun?
Ee, ben buraya sekiz puan veriyorum.
sekiz puan.
Evet.
Ben de sekiz puan veriyorum. Burası da gayet güzeldi. Buradan sonra Ezgi'nin hiç sevmediği, benim çok sevdiğim bir yemek deneyeceğiz. Peki hazır mısın? Senin favori yemeğine.
Ciğere mi? Evet.
Ve şimdiki lokasyonumuzsa ciğer arkadaşlar. Bu arada Ezgi ciğerden nefret ediyor. Ben de diyorum ki Ezgi'ye, ya ciğerden nefret edilir mi ya diyorum. Ciğer nasıl sevilmez? Ciğeri Adana'da saat dörtte kalkıp beşte kalkıp yiyor insanlar kahvaltıda diyorum. Ama Ezgi
Ya evet, Adanalılara biraz ayıp ediyormuşum gibi oluyor ama yani yiyemiyorum.
yemiyor arkadaşlar. Hiç sevmiyor ciğeri ya.
Hiç yani, hiç tadına, tadına ta- beni anlayacaklar.
Neyse şu anda şu an tadacaksın.
Tadına tahammül edemeyen insanlar beni anlayacak.
Şu anda tadacaksın. Şu anda tadacaksın. Kabul müyüz?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Şimdi de ciğere geldik arkadaşlar. Ben mutluyum, Ezgi ise hüzünlü. Arkadaşlar bakın, siz ciğerciye oturur oturmaz burada bunların hepsi yanında ücretsiz olarak geliyor. Ve çorba geldi bir de şu an burada.
Evet.
Ciğeri arkadaşlar önce böyle tadacağım. Ciğer gerçekten güzel. Ama kimyonsuz olmaz ciğer. Hemen bir dürüm. Sana da yapacağım bu arada.
Ben dürüm olarak...
Öyle bir şey yok. Yiyeceksin. Ya İrem, İrem. Abartmayın, abartmayın, abartmayın İrem, abartmayın ya. Ya İrem, İrem.
Evet, Oğuz'un gerçek yüzünü görmek isteyenler.
Gerçek yüzüm burada. Şöyle ekmeğimizi yapıyoruz arkadaşlar. Ben ezmeyi tercih ediyorum genelde. Şöyle yapıyorum. Gerçekten güzel.
Adana'da yediğin miydi bu mu?
Ya farklı.
Haydi bakalım kıyaslama.
Ya şimdi moda göre değişiyor. Bu da çok güzel, o da çok güzeldi.
Sadece bir porsiyon ciğer için masa donatıldı.
Evet bu arada. Çukurova insanı böyle arkadaşlar. Şimdi sana ben bir dürüm yapıyorum.
Ben onu yani yemeyeceğim zaten ama tadına
Öyle bir şey yok Ezgi. Bir lokma yapıyorum sana. Gel buraya, aç ağzını.
yaptığı şey de yani o bir lokma mı öncelikle?
Bir lokma. Arkadaşlar bunu Ezgi'ye vereceğim şimdi. Aç ağzını.
Tamam.
Isır onu. Hayır, peçete yok. Ciğere aşkın doğuyor olabilir mi şu an?
Lavaş, ezme ve dürüm olarak yediğim zaman ciğerin o aşırı vuran kötü lezzeti gelmedi bana. Sanki böyle bir çöp şiş gibi geldi tadı.
Ben beğendim. Tadı güzelmiş. Oha, çorba çok iyi lan. <laughs> Denesene çorbayı bir.
Hmm.
Evet arkadaşlar, burada bugün tuzluğumuzu bitirip artık bu sefer Mersin'e özgü bir tatlı yiyeceğiz. Ezgi sen de hiç denemedin kerebiçin.
İlk defa yiyeceğim.
Evet, gerçekten güzel bir tatlı. Çok teşekkür ederim. Çok beğeneceğinden eminim yani.
Enteresan, enteresan şeyleri denemeyi severim.
Evet, oradan da başka bir tatlı ve oradan da <laughs> yetmiş kilo daha almışmış bir şekilde gideceğiz. Afiyet olsun, ciğer çok güzeldi. on üzerinden dokuz buçuk veriyorum. Keyfime bakıyorum arkadaşlar.
Benim de hayatımda tek yiyebildiğim ciğer oldu burası.
Burayı da öneririm size. Ve arkadaşlar Kerebitçi Oğuz bir kere isimden kazanıyor zaten bu arada.
<laughs> O yüzden mi seçtim burayı, doğru söyle.
Ee, tattan da tattan da bakalım kazanacak mı? Ne meşhur, neli ünlü?
Fıstıklı var, bir de cevizli var. İki çeşidi var.
Tamam.
Aslında orijinali ceviz. İlk çıktığında cevizdi.
Aa.
Evet. Sonradan fıstık oldu. Bir de hurmalı mamulümüz var. İçinde hurma var. Kerebiçten dışı aynı. Ama içerik farklı.
Tamam, biz o zaman bir tane fıstıklı, bir tane cevizli alalım. Köpüğü olsun ya.
Zaten şivesi bu oluyor.
Onsuz yemeyin dediler.
Zaten bu olmazsa yenilmez. Ee, bunun yapılış şekli şu şekil. Bu çöven bitkisinden yapıyor. Çöven kökü diye geçiyor. Bunu kaynatıyorlar. Sonra mikserlere vuruyorlar. Mikserde köpük haline alıyor. Sonra kaynamış şekerle birlikte karıştırılıyor.
Oo tamam.
Bu fıstıklı. Bu da cevizli. Şekeri dengelemesi için tarçın atıyoruz. İlk çıktığında cevizli. Sonra fıstık çıktı.
Bakalım tadı değişmiş mi yıllardır?
Kerebiç deyince Ramazan tatlısı diye geçer.
Kaç şubeniz var Mersin?
on iki tane şubemiz.
on iki tane.
Sadece Mersin mi peki?
Evet, Mersin'de.
İlk şubesi burası mı?
İlk şubesi burası, evet.
Vay, okey. Biz ilk şubesine gelmişiz bir de. Çok iyi. Dağılıyor bayağı ya. Hmm. Güzel. Bir de fıstığı tadayım.
Değil mi?
Fıstık daha iyi.
Aa.
Bu ne dediniz? Mamül.
Aha, mamul Hatay yöresinde kümme diye geçiyor. Hatay, Maraş, Antep taraflarında. Onlar unla yapılıyor.
Hmm.
Bu burada imrikten yapılıyor. Kerpiçin dışıyla aynısı. Bir de mesela burada taziyelerde genellikle mevlütlerde dağıtılır.
Hmm, güzelmiş ama.
Mamul.
Sen tat bakayım, sen ne düşüneceksin?
Ben önce orijinalini deneyeceğim. İnanılmaz hafif. Sanki ağzınıza attığınız an ağzınızda kayboluyor ve çok güzel bir tat bırakıyor.
Fıstıklıyı dene bakayım. Fıstıklısı mı, cevizlisi mi daha güzel?
Cevizlisi daha güzel.
Aa, ben de fıstıklıyı daha çok beğendim.
Çok güzel. Ben çok beğendim.
Belli zaten beğendiğin. <laughs> Çok teşekkür ederiz.
Afiyet olsun abi.
Çok güzeldi.
Sağ ol abi.
To go da aldık yanımıza. Ee, kendinize dikkat edin.
Misafirliğe götürün.
Sağ ol abi, size görüşürüz.
Çok beğendik. Beğenmeye, yemeye devam edeceğiz. Kerebiçi tüm dünyaya.
Vallahi çok beğendim.
<laughs> Sağ olun. Hadi iyi günler.
Ellerinize sağlık, hoşça kalın.
Vallahi çok güzeldi arkadaşlar. Kerebiçimizi de yedik bugün. Beğendin mi kerebiçi gerçekten? on üzerinden puanla bakalım.
Yani dokuz veriyorum ya.
dokuz veriyor musun? Güzel.
Çünkü hiç hayal ettiğiniz gibi bir şey yemeyeceksiniz yani. Ağır bir şey gözüküyor ama yediğiniz zaman ağızda dağılıyor. Yani böyle çok enteresan ya, ben çok sevdim cevizli.
Evet, Ezgi gayet güzel açıkladı arkadaşlar kerebiçi. Ben de çok beğendim, sevdim, seviyorum. Ee, şimdi <laughs> bitti mi? Bitmedi.
Hayır, asıl tatlıya gidiyoruz.
Bitmedi. Asıl tatlıya gidiyoruz arkadaşlar şimdi de. Künefeye gidiyoruz. Künefeye.
Çok şanslıyız.
Teşekkür ederiz abi.
Çekecek misin?
Çekiyoruz. Çok güzel görünüyor.
Çekeceğiz.
Siz İsmail Usta mısınız?
Ben oğluyum.
Aa.
Ya.
Evet. Şu siyahlı bayan da torunu.
Bizim normalde alışık olduğumuz künefeden çok daha hafif. Mesela mısır unu varmış gibi içinde.
Aa.
Hı hı. Bakalım tadınca sen de öyle hissedecek misin? Hazırladım sana.
Hmm. İşte tam benim sevdiğim künefe, biliyor musun?
Ben ilk defa böyle bir künefe yiyorum.
Peynirin tadını alıyorsun.
Bayıldık ellerinize sağlık.
Künefe, bak kelime yok.
Siz, siz irmikle mi yapıyorsunuz künefeyi?
Kelime yok abi.
Künefeyi hayır. Bu orijinal Beyrut usulü.
Dışı neyle yapıyorsunuz?
Künefeyle. Künefe demek zaten kadayıf demek. Çiğ kadayıfa ne deriz? Kadayıf.
Aa, biz kadayıf.
Araplar ne der?
Ne der?
Künefe der çünkü Arap, Arap mutfağından bir tatlı bu.
Kadayıfi.
Künefe o çiğ kadayıfın adıdır. Aslı zaten öyle bir tatlı yoktur yani künefe diye.
Siz bu kadayıfı, siz bu kadayıfı çekilmiş dediğiniz küçük küçük mü yapıyorsunuz?
Bu işte çekilmiş bu.
Biz de Kadayıfı böyle açıp koyuyorlar. İçine peynir, üzerine tekrar kadayıf. Ama normal kadayıfın kadayıf haliyle kızartıyorlar, şerbetliyorlar. Bizdeki künefe bu. Buradaki künefe öyle değil. Yani buradaki, yani bir an irmik mi dedim yani. Hani kadayıf kadayıf değil, küçücük küçücük parçaları. Ama sen bunu...
Yo yo onu da sen ye.
Aa, gözün kaldı. Hadi hayır ben...
Lütfen sen ye. Hayır ben çok doydum.
Bak kızım bu ne?
Ha bak.
Kadayıf.
Kadayıf. Bu ne?
Oğuz göz. O da kadayıf.
Ama bunun çekilmişi.
K- künefe.
Çekilmiş hali, tamam.
Ha. Se- sizde
Bunun adını
Bizde İstanbul'da böyle, bu böyle yapıyorlar.
yayıyorlar.
Bunu biraz böyle açıp koyup ha o anta
o Antakya usulü.
Ha.
bu Beyrut usulü.
Bu Beyrut usulü. Beyrut, Ürdün.
Ha.
Arkadaşlar böyle görüntüsü falan mısır unuyla yapılmış gibi bir görüntü yani.
Abi görüşürüz.
Hı hı.
Gelsin abicim, Allah'a emanet ol.
Sizi seviyorum.
Evet evet araba tam orada bizim, gördük.
Tekrar geleceğim.
Allah'a emanet ol.
Görüşürüz. Ba- öğrendin mi?
Evet evet ben biz arabayı park ettiğimiz yer.
Görüşürüz. Tamam süper. Bay bay.
Hoşçakalın.
O kadar tatlı insanlar ki ya beni tattan daha çok etkiliyordu. İnsanların bu kadar <laughs> tatlı olması. Hatta ve hatta ileride baharatçıları da varmış. Aa burası baharatçı dedikleri.
Yani güzel cezayı yapan bir yer var mı diye sorduk. En güzel buraya önerdiler.
Burası değil mi?
Evet.
Burası değil mi?
Hı hı.
Kör Yusuflar kuru yemiş kuru kahve. Vay içerisi çok güzelmiş bu arada. Buradan anneme ben bir şeyler alayım. Annem çok sever böyle şeyleri.
Doğalsa hepsi, evet, şu şeylerde.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk tekrardan.
Anne eve. <laughs>
Neyiniz ünlü abi en çok?
Mersin'in ünlü ne var? Cezaryemiz var.
Tadabilir miyim bir tane?
Lütfen, lütfen, lütfen. Buyurun. Önemli olan burada ne biliyor musunuz? Kullanılan malzeme iyi bir fıstık olacak, boz fıstık olacak ve kesinlikle ve kesinlikle içerisine glikoz konmayacak. Tamamıyla saf şeker.
Tamam. Hmm.
Süslemek amacıyla Hindistan ceviziyle süslenir.
Ha. Hmm.
Ben bir İstanbullu olarak dürüst olacağım. Çünkü iki tarafı da savunmuyorum.
Güzel değil mi?
Çok iyi, çok iyi.
Evet ben de çok beğendim.
<laughs> Üzgünüm şu anda, çok güzel bu.
Gerçekten üzülerek söylüyorum. Mersin'de yediğim cezerye daha güzel.
<laughs> Bir Adanalı.
<laughs> Üzülerek söyledim. Kendi şehrim Adana olduğu için üzülerek söyledim. Yoksa
Adana kebap, Cezerye.
evet. Abi üzülerek söylüyorum. Bu
Adanalı olduğunuz için olabilir mi?
Ama bir dakika, cümlenin sonunu bekle.
burada yediğim daha güzel.
Evet.
Yani Adanalı olduğum için üzülerek söylüyorum. <laughs>
<laughs> Peki o zaman. Şimdi oldu.
Vallahi çok teşekkür ederiz abi.
Afiyet olsun.
Çok güzeldi.
Çok güzeldi.
Elinize sağlık. Yok, bana çok fazla geldi.
Sağ olun.
Bugün tatlı komasına gireceğim.
Bana da.
Tatlıya doymuş olmama rağmen mükemmel geldi yani.
Vallahi.
Elinize sağlık. Çok sağ olun.
Bayıldık.
Arkadaşlar mükemmel bir gün. Arkadaşlar mükemmel bir bir gün geçirdikten sonra
Mucizesi, mucizesi, mucizesi.
balık kokuyor. O balık kokusunu sevmiyor. Hepinize teşekkür ederim. Dolu dolu günde bir biz, dolu dolu günde bizimle birlikteydiniz.
Cezayir'den sonra Türkçeyi unuttum.
Lütfen videoyu beğenmeyi, hype yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Önereceğiniz şehir varsa git burada ye dediğiniz oraya da gitmek istiyorum. Lütfen bunu yorumlarda yazın. Sizi çok seviyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.
Görüşürüz.
See you later.